Kızılcık Şerbeti dizisinde Nursema ve Umut cephesinde neler yaşanacak? Gerçekten dizimizin en çok beğenilen çiftlerinden biri olan Nursema ve Umut cephesine gelirsek arkadaşlar, bir ayrılık gözüküyor Umut ve Nursema cephesinde. Gerçekten en çok beğenilen çiftimiz Nursema ve Umut çifti. Önümüzdeki haftalarda Umut'un hal ve hareketleri ve tavırları nedeniyle artık Nursema bıkacak ve Rüzgar'ın da buna destek vermesiyle arkadaşlar Nursema ve Umut ayrılığı yaşanacak. Gerçekten önümüzdeki bölümlerde Nursema ve Umut ayrılmasın isteyenler videoyu beğenelim sayımızı gösterir. Ayrıca fikir ve düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dizimiz hakkında detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gerçekten Rüzgar Nursema'dan hoşlandı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Rüzgar ve Nursema arasında bir yakınlaşma gerçekleşecek mi? Buna da Pembe'nin de destek vereceğini ben açıkçası düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomuzda görüşürüz. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.